Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün terazi burcu ve yükselen terazi burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, bakalım bu ay sonuna kadar terazi burcunun hayatında hangi önemli olaylar gerçekleşebilir? Ve terazi burcu niyet ediyorum, yükselen terazi burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım önemli bir olay nasıl gelişecek ve sonuç. Bak, başka bir desteden alalım. Önemli bir olay nasıl gelişecek bakalım. Sonuç. Önemli bir olay nasıl gelişecek? Sonuç. Şimdi aşk kehanetleri alıyorum. Özel hayatınıza dair bir gelişmelere bakalım. Önemli bir olaylara bakalım. Evet, başlıyoruz. Bakalım önemli bir olay nedir? Kıskançlık. Kıskançlık. İnsanlar seni kıskandığını. Bakalım ne alakalı bu kıskançlık olacak? Evet, bir kalp tutan kadın. Bir kadın var hayatında. Bu kadın seni çok kıskanıyor. İnanılmaz. Bu kadınla bak, kıskançlık yüzünden 5. çakra. 5. çakra ne demek arkadaşlar? Bizim iletişim çakramız. O kişi kıskançlık yüzünden iletişim sorunu yaşıyorsun. Sürekli kavga tartışma görüyorum. Çünkü neden? Acaba <clears throat> bu kişiye kendinize yanlış mı ifade ediyorsunuz? Doğru anlatamıyorsunuz. Neden bu kişi size sürekli kıskanıyor? Ya da bu kadın sen olabilirsin terazi burcu. Partnerine ya insanlara <clears throat> güvenmiyorsun. Özellikle partnerinle buradan görüyorum çok fazla kıskanıyorsun. Çünkü neden? Ya o insanlar sana kendileri doğru ifade edemiyor görüyorum. Biraz bak, bu kartımız diyor ki birazcık denge sağlamak gerekiyor. Artık dengeli olma, artık bu kıskançlık bir kenara bırak. Bu insanlar kıskandığı insanlar bir konuş, iletişim kur. Çünkü bak bunu konuşarak çözebilirsin görüyorum. Güç meleği. Bunu bak, bunu iletişim sayesinde bu kıskançlık sorunları hepsi halledebilirsin arkadaşlar. Yeter ki doğru iletişim kur diye doğru kendinize anlatın. Neden kıskandınız? Bak, ifade etmek, konuşmak çok önemli burada.
Ancak konuşarak bu kıskançlık duygularla kurtulabilirsiniz. Karşındaki bu insana güvenebilirsiniz. Ya da mesela birileri, bu kadın izleyici, birileri seni kıskanıyor. Partner seni kıskanıyor. Neden? Çünkü evet görüyorum tutkulu bir güzel bir kadınsın. Çekici bir kadınsın. Partner seni kıskanıyor. Ama bunu bak doğru ifade edersen, doğru anlatırsan kişiye <clears throat> belki seni anlar, o kadar kıskanmaz. Hadi bu kıskançlık, hadi onunla hoşuna gidiyorsan bir şey demem. Ama bu kıskançlık biraz fazla gibi görünüyor burada. Bu durumu kıskançlık yüzünden ilişkinizi toksikleştirmeyin. <clears throat> İkinci önemli bir olay. Kılıç şövalyesi arkadaşlar. Şey gümbür gümbür geliyor. Bakalım ne geliyor? Para kraliçesi. Dünya kartı. Güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Sonuç muhteşem. Kupa ikilisi. Bak sana öyle söyleyeyim. Bir kadınla buluşma, kavuşma olabilir. Bekar olanlar için gümbür gümbür birileri geliyor bak. Hayatına birileri geliyor. Bunu beklemeden bir anda biriyle karşılaşabilirsin. Ve arkadaşlar bak size öyle söyleyeyim. Biriyle barışma olacak. Bu aniden. Aniden biriyle barışma, uzlaşma. Kadın olabilir, toprak grubunda bir kadın. Ya da burada bir para kraliçe görünüyor. Bu anlaşma, görüşme acaba beklemeden bir anda bir şey satın alacaksın. Planlamadın bak. Bugün bugün gelen şeyler bir şey planlamadın var senin. Planı şu an planı kurmadı, planı yapmadığı şeyler önüne çıkabilir. Güzel şeyler. Güzel şeyler. Bak mutlu olacaksın, sevineceksin. Bunun sayesinde finansal olarak güçleneceksin. Bir sonuç bak, bir şey tamamlama görünüyor. Belki ve bu tılsım kraliçesi finansal meseleleri çözebilirsin ya da bir şey satın alırsın. Bu mal mülk de bahsedebilir bu tılsım kraliçesi. Ya da bir yerde onay alırsın. Bak elinde değerli bir şey geçici, değerli bir belge gibi bir şey olabilir bak.
Hatta hayatında bak size öyle söyleyeyim, herhangi bir sorun varsa bunu başarılı bir şekilde çözebilirsiniz bak. Ve tabii ki bu sorunu çözmesi için bir kadın vesile olacak. Devam ediyoruz. Bakalım başka ne olay? Kupa dörtlüsü. Buradan bir kaçırılan bir fırsat görüyorum. Kaçırılan bir fırsat. Sonuç. Sonuç arkadaşlar. Bu kaçırılan bir fırsat ama şey görmezden geliyorsun. Gözünü kapatıyorsun. Sanki bak burada birileri senden sana asılan adam. Burada bir mağdur bir kişi var. Bir mağduriyet yapıyor. Sanki sen onu mağdur ettiğini. Ya o seni ya da olabilir ki o kişi seni mağdur etti. Ve neden bu kişi sana bir şekilde ulaşmak istiyor. Ama reddediyorsun. Reddediyorsun. Çünkü bu kişiyle hala karşı gerginlik var. Kişi bir şekilde seni mağdur etti. Hala ne içi soğumadı gibi görünüyor. Onun için hala reddediyorsun. Ve arkadaşlar burada bir reddetme var bir durumu. Size öyle bazı olaylar size canı sıkabilir. Bak burada asılan adam birileri seni kullanmak isteyebilir. Bak burada imparator kartı. İmparator kim? Güçlü bir otoriter bir kişi. Egolu bir kişi. Bir patron olabilir. Seni bak kullanmak isteyebilir. Bunu bak kullanıyor. Farkındasın, görmezden geliyorsun. Kullanmaya artık izin verme. Evet, devam ediyorum. Özel hayatına dair. Diyor ki gizemli bir olay olan bir süreci peşine düşmez. Bak gizemli bir olanın sürecini peşine düşmez. Buradan baştan çıktı bir kıskançlık. Demek ki kıskandığınız insanlara peşine düşüyorsunuz. Bir şey araştırma içindesiniz. Onlar ne yaptığını bir detektifleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Hatırlamak. Çünkü neden? Eskiler hatırladıkça da demek ki bu insanlar sana bir güvenli zaten yıktılar geçmişinde. Çünkü aklında senin. Ve güven ve anlayış sallaması bak. Durum değerlendirme yapma vakti. Sonuç hayal kırıklığı yaşamak, hayal kırıklığı yaşamak, kaybetmek istemek. Bak arkadaşlar, bu da öyle söyleyeyim. Bir şey araştırmaya, çok fazla kurcaklamaya başlarsan eskileri çok üzülürsün. Bilmiyorum. Burada durumu değerlendirmeye bak. Birazcık durumu değerlendir.
Eskileri kurcalama. Ve artık bazı şeyler peşine düşme. Çünkü sonuç bak, sonuç ne? Hayal kırıklığı yaşayacaksın diyor. Üzüleceksin diyor. Kaybetmişiz. Kaybedeceksin. Karşındaki kişiyi mi kaybedeceksin, neyi kaybedeceksin bilmiyorum. Artık bak bu kartımız diyor ki bu durum yaşamak istemiyorsun. İlişkiler içerisinde ve güven ve anlayış sorunu var. Ve bunları artık ne yapacaksın? Bir şekilde çözeceksin. Bak 5. çakra var. Buradan iletişim kurarak bunları konuşarak bunları halledeceksiniz arkadaşlar. Yoksa hala bir şey peşine olacaksın. Bir şey araştırmaya kalkarsan buradan özellikle eskileri önemli bir olay, gelişmeler ve sonuç. Ateş sekizlisi, olaylar hızlı bir şekilde ilerliyor. Gecikmeyle sona erdi, her şey bir anda oluyor bak. Bu ay sonuna kadar ya olaylar hızlı ilerleyecek. Bak gecikmeler sona erdi. Bak beklediğin şeyler varsa bu beklediğin şeyler ilgili sona erecek diyor. Beklemeler sona erecek ve her şey bak bir anda olacak. Bir şey sonuçlandıkça peşine başka sonuçları getirecek. Güzel sonuçlar gelecek sana. Her şey bir anda olacak. Toprak dokuzlusu hayatın küçüklükleri tadına çıkar ve diyor ki bunlar tadını çıkartacaksın, mutlu olacaksın. Çünkü güzel şeyler olacak hayatında. Yalnız başına zaman geçirme ama yalnız başına neden seviniyorsun. Ve başarılı bir serbest meslek. Ego, yanlış bir kapana kasılma duygusu, maddi şeylere gelecek. Ama diyor ki bu peş peşine olacak şeyler maddi şeyler arkadaşlar. Daha çok maddiyatla ilgili. Ve kartlarımız diyor ki buna çok fazla odaklanma diyor. Olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Hava yedilisi. Tekrar gözden geçirmesi gereken planlar, gözde görünme fazla olması, kötü zamanlama bak. Tekrar gözden geçirmesin planlar. Bak buradan görüp bir sürü şeyler peş peşe olacak. Bunu finansal olarak güzel şeyler olacak. Ve kartımız diyor ki birazcık buna fazla odaklanıyorsun. Ego yükseliyor senin. Ego yükseldikçe havaya delsin. Yanlışa düşüyorsun.
Yanlış kararlar veriyorsun. Yanlış planlama yapıyorsun diyor ve bunu tekrar diyor gözden geçir. Fazla olmasa bak fazla bir şey yapıyorsun. Sonuç güneş, evet, bunu her gözden geçirdikten sonra diyor mutlu sonuç diyor. Başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendinize güvenin bak. Kendinize güvenin. Egoya çok fazla kapılmayın. Bak güzel şeyler olacak. Her şey bir şey sonuçlandıkça bak özellikle beklentilerinizle ilgili ne bekliyorsa bilmiyorum. Herkesin beklentisi farklı. Bu sonuç geldiği zaman öbür sonucu da arka arkaya gelecek. Güzel şeyler olacak çünkü mutlu olacaksın. Bunun sevineceksin hem de maddi olarak. Bu biraz bu sonuçlanacak şey, beklediğin şeyler maddi alakalı olabilir. Ya da maddiyata bağlı da olabilir ya da ne bileyim maddiyatın yükseltmesi için bir sebebi olabilir. Ve biraz buradan yanlışlara, egolara kapıldığını görünüyor. Hava yedilisi. Fazlasın, fazla bak. Fazla kaptırıyorsun kendini. Bazı şeyler ve kendi kendini kandırıyorsun diyor burada. Kendine haksızlık yapıyorsun, başkalarına haksızlık yapıyorsun ve onu diyor gözden geçir diyor. Bazı şeyleri gözden geçir diyor. Ama yine de bak bu şeyler mutlu sonuçlar getirecek. Bütün sonuçlar mutlu sonuçlar ve ortaya çıkacak yeni fikirler farklı, başarılı, parlak yeni fikirler. Yeter ki kendinize güvenir arkadaşlar. <clears throat> Ve bugün de açılımımızı sona erdi arkadaşlar. Size bu ay sonuna kadar güzel şeyler diliyorum. Bak bu da hızlı bir olaylar dedim ya, bak burada da hızlı bir olay, gümbür gümbür bir şey geliyor ve bu da aynı kart bir anda bir şey gelecek, hızlı ilerleyecek. Ve arkadaşlar size burada özel hayatınıza dair bazı şey çıkıyor. Bir kıskançlık sorunu, kıskanç güven mesele var. Partnerine, sevgilinize güvenmiyorsun ve belki onun geçmişini araştırıyorsun. Ya da sürekli onun telefonu, ne bileyim ne, onun hayatını araştırıyorsun, ne yaptığını, ne ettiğini araştırıyorsun. Kontrol altında tutmaya kontrol altında tutmaya çalışıyorsa sonunda bir hayal kırıklığı olacaksın. Bir şey kaybedebilirsin, belki onu kaybedebilirsin. Onun için yapma çok fazla bu kıskançlık yüzünde ilişki toksileştirme. Ve bak tekrar söylüyorum, iletişim her şeyi halleder. Arkadaşlar açılımımız sona erdi. Hoşça kal. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve herkese bu desteği için, video yorum, güzel yorumlarınız için Güzel beğeninizi koyduğunuz için herkese teşekkür ediyorum. Evet, bazıları cevapları yazmıyorum. Bundan size özür diliyorum. Ve sağ olun, var olun arkadaşlar. Hoşça kal.